Evet arkadaşlar, karavan fuarından hepinize merhaba tekrar. Bir de ekipmanlar kısmında bir video yapmak istedim. İşin açıkçası. Karavan ekipmanlarıyla alakalı işte evyeler, böyle jumper araç için güzel bir araç almak isteyenler için farklı outdoor bir şey yapmak istedim. Video yapmak istedim işin açıkçası. Şimdi sizlerle beraber bir de şöyle fuarın ücra yerlerinde kalan, yani açık söylüyorum, hani herkes her yeri geziyor ama ben de kardeşim gezilmeyen yerlerine nasıldı karavan, güzel miydi, hoş muydu, bir görün, gezin istiyorum işin açıkçası. Karavanlar olarak merhaba.
Evet, şimdi crawler var.
Bir gezinti kısmında şimdi bazı karavanlar tabii ki öne çıkıyor ama bir de görünmeyen kısımlar var. Oraları da size göstereyim dedim. Yani nedir? Tiny House'da buraya geldiğiniz zaman alabiliyorsunuz. Tiny House'ları da şöyle bir çekeyim dedim. Tiny House'u bir görelim bakalım. Natura karavan diye geçiyor ama selamünaleyküm hayırlı işler.
Hayır, sağ olun.
Böyle bir tiny house arkadaşlar. Tiny house ev gibi. Şu yukarısı çıkalım bir. Yatak odası galiba. Bayağı bildiğin yatak odası. Evet. Aşağısı salon. Orası da buraya mı ait oluyor? Evet. Tuvalet galiba orası. Evet, burası da çamaşır makinesi.
Orası Banyo değil mi orası?
1+1. Burası da ayrı bir yatak odası. Burası daha böyle güzelmiş. Başkanım kaç para bunlar?
1.650.000 tüm eşyalar dahil.
İçerisindekilerin hepsi 1.650.000. Evet. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, Tiny House 1.650.000. Böyle değişik konseptleri de göstereceğim size burada. Oraya ambiyans yapmışlar. Şöyle bir bakalım.
Bu da güneşi komple içeriye alabilen, şuraya havuz şeyi vermişler. Parayı bastın mı abi her şey var. Şöyle geliyorsun mesela buradan. Şöyle ortamı göstereyim. Oturuyorsun abi, havuz burada. Ondan sonra. Evet, burada bir otobüsçü arkadaşımız var. Rukiye.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber abi?
Nasılsınız beyefendi?
İyiyim abi, sen sağ ol. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Ben de iyiyim. Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Ne haber? İyi. Ne olsun? Fuardayız.
Otobüsü en sonunda bitirmişsin.
Bitirdim.
Harika.
Aynen.
Buraya da çekmişsin.
Buraya çektik. Hem Termomix'i tanıtıyoruz. Ama Termomix'ten çok otobüs ilgi çekiyor. <laughs> Ama herkesi sokmuyoruz içine.
<laughs> Ay.
Özel kişiler hariç.
Vay kardeşim benim. Vallahi senin bu senin bu otobüsün neler çektiğini ben biliyorum yani işin açıkçası.
Senin için kapımız her zaman açık tabii. Aynen. 3,5 yıl sürdü. 2021 yılından bu zamana kadar başımıza gelmeyen kalmadı tabii. Her türlü aksiyonu yaşadık ama sonunda bitirdik. Şimdi artık tam zamanlı yaşıyoruz artık bunda.
Bir hatıra olsun içini alalım istersen.
Tabii al abi.
Olur mu? Olur.
Tabii ki.
Tamam. Rukiye ne yapıyor?
Rukiye şeyde fuarda.
Fuarda mı o da?
O şeyde kahve festivali var ya.
Ha, o da orada.
O da orada. 3'ten sonra geldi.
Tamam.
Komple çekeceğim mi işini?
Çekeyim ya. Çünkü şöyle yani
Komple içini çekeceksen ya ayakkabıları çıkar ya da galoş giy.
abi yok, ayakkabıları çıkartayım.
Ayakkabıları çıkar abi o zaman.
Çünkü ben de yani sen benim yo yo benim
İçerisi tamamen müsait. Benim gelmeme gerek kalmaz. Sen direkt ben kendin kapıyı açarak arkaya kadar gidebilirsin.
abi harika olmuş ya.
Banyolu tuvaletleri falan da göster. Ben sana şuradaki ışıkların hepsine bas abi. İster arkadan öne gel, ister önden arkaya git.
Vallahi
Bas abi onların hepsine. Hepsine bas. Arkanın ışıkları falan da açılsın.
abi vallahi harika yapmışsın ya. Ev gibi.
E tabi. Tam zamanlı yaşayabileceğiz.
Sen evi kapattın mı sen?
Yok, ev hala duruyor.
<laughs> Yedek ev mi?
Abi yedek ev. <laughs> Ne olur ne olmaz.
Aa, harikaymış ya. Aa, abi burası.
Burası yatak odası. Çocukların ranzaları.
Abi harika ya. Çok güzel be. Vallahi harika ya.
Çamaşır makinemiz, gardıroplarımız, arkada 12'lik klimamız. Ev tipi.
Vallahi daha ne olsun abi. Eline koluna sağlık.
Burası tamamen ev tuvaleti.
Vallahi harika. Şeyli basmalı mı?
Aynen. Ya normal evde kullandığında birebir aynı abi. Aşağıda tanklar var.
Vallahi
Lavaboyu çek abi, lavabo önemli.
lavaboyu çekeyim. <laughs> Oo altın.
Ama gerçekten iyi ya.
Bunlar tamamıyla Rukiye'nin şeyleri. Burası da tamam evdeki aldığın duşun aynısı birebir.
Biliyor musun, zevkli kız. Aynısı. Daha iyisi hatta. <laughs> Biz <laughs> Allah.
Hatta daha iyisi. Hatta evimizdeki banyodan daha konforlu diyebilirim sana yani.
Allah öyle harika olmuş ya. Bunlar sular falan çalışıyor hepsi.
Tam tabii hepsi tabii canım, her şeyimiz.
Aktif değil mi?
Sıcak suyumuz, soğuk suyumuz. Hepsi dahil.
Harika ya.
Ankestre fırınımız. Arkada ev tipi buzdolabımız.
Onlar da çalışıyor değil mi?
Gel şöyle. Evet, tabii şu an çalışıyor.
Şey var mı? Vallahi zaten sen yaşıyorsun bunun içerisinde şu anda.
Aynen.
Çok iyi.
Bu masamız oynar bir masa.
Hı hı.
Çektiğimiz zaman 6 kişi çok rahatlıkla yemek yiyebilecek pozisyona geliyor.
Çok iyi be.
2 orada, 2 burada, 2 de yanlarda. Tabii evimizin vazgeçilmezi Thermomix'imiz de otobüsümüzde.
Harika. Bu reklama girer aslında ama olsun girsin anasını satayım.
Girsin abi. Yap abi reklam.
Ne olacak ya?
Amacımız reklam zaten.
<laughs> Arçelik de var ha.
Çaycımız. Eşyalarımızın hepsi Arçelik.
Evet. Harika gerçekten ya.
Buradan yukarıya çatıya çıkabiliyoruz. Biraz sonra aşağı indiğimizde çekeriz. Oradan daha net görürüz.
Tamam. Açılıyor, buradan çıkıyorsun yani.
Aynen abi. Merdivenimizi dayıyoruz.
Şeyler var.
Yukarıya çıkıyoruz.
Yukarı aşağıdan çekelim daha güzel olur.
Aşağıdaki manzarayı görmedin sen.
Öyle mi?
Tabii. Bunlar, burası oturma grubu.
Tamam.
Aynı zamanda bunlar yatak oluyor.
Şu şeye bir oturayım ya, direksiyona bir dakika.
Dur abi. Eski 302 B6'nın direksiyonuna oturmadım deme işte yani.
Abi şuna bak ya. Ama göbeği ben erittim ya. Yani yallah şoför yallah.
Abi ama bu arabayı göbeksizler kullanamaz. <laughs>
<laughs> Bir göbek yapmam lazım mı? Nereye gidiyorsun? Abi araba bu ya.
Evet.
Gerçekten çok iyi. Seninle yine muhabbet ederiz kardeşim.
Tamam.
Şimdi bu arabayla ilgili şöyle bir şey soracağım ben sana. Detay. Merak edenler olabilir çünkü. Bu arabayla sen en uzun nereye gittin?
İstanbul.
Antalya'dasın.
2 defa İstanbul yaptım.
2 defa İstanbul.
Evet. Bir defa Eskişehir yaptım.
Bir defa Eskişehir yaptın.
Ondan sonra devamlı güver uçurumlara şeye gidiyoruz. Kampa gidiyoruz.
Kampa gidiyorsunuz.
Evet.
Vallahi helal olsun sana ya. Seni tebrik ediyorum.
Ama bak yukarıyı çekmedin ama hala.
Yukarıyı çekeceğim şimdi. Bir dakika, ayakkabıları giyiyorum. Kaçmaz abi bizden. Çekeceğiz bir dakika. Şunu da alayım. Şimdi onu şöyle çekeceğiz. Şunu tut abi sen. Bir dakika.
Şöyle. Yukarısı da böyle arkadaşlar. Harika. Evet. Ya yorumlara artık yazarsınız.
Aynen.
Kardeşim kapatıyorum senle artık bu videoyu.
Teşekkür ederim abicim. Eyvallah ziyaret ettiğin için bizi.
Bu arkadaşlarımız gerçekten çok cefakar. İlk başladıkları dönemi ve sonlandırdıkları dönemi de ben biliyorum.
Evet.
Hatta bitirebildiklerini de gördüm şu anda. Çok mutluyum. Allah herkese nasip etsin.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.